Organik kıyafetler, organik kumaşlar, doğal dokulara doğru giden bir trend var şu anda.
Kozmetik sektöründe de öyle. Ee, yani bütün ürünler daha çok e, organik e, yapıda olan ürünlere gitmeye başladı artık yavaş yavaş.
Hı hı. Başladı, yeni başladı diyorsun.
Ee, aslında uzun zamandan beri var ama e, daha çok e, tercih edilme, e, yani biraz daha ço- e, çoğaldı diyebilirim aslında. E, ama yani birkaç yıldan beri öyle.
Bu sene mi daha çoğalmaya başladı? Birkaç yıldan beri.
Ama e, daha da artacağına inanıyorum ben. E, o yöne gideceğine inan- inanıyorum.
Sen kullanıyor musun, tercih ediyor musun?
E,
Normal e, makyaj malzemeleriyle organik malzemeler arasında bir fark var mı sence?
Yani bizim kullandığımız da biraz da profesyonel ürünler olduğu için e, biraz bizim için renk skalası çok önemli.
Kullanım açısından. Tabii.
Yani e, kullandığımız ürünler, ürünlerde bütün e, tercih ettiğimiz renkleri bulu- e, bulmak çok önemli bizim için.
Tabii ki. Özellikle defilelerde, değil mi?
E, gibi ve kalıcı olması, e, ku- e, kolay kolay akmaması gibi.
Evet.
E, mesela kullandığımız e, göz kalemleri ya da rimel e, hemen akmamalı. Yani bazı kalemler çünkü gitgide yavaş yavaş aşağı inmeye başlıyor makyaj.
Profesyonel anlamda evet.
E, o yüzden e, şu an tabii çok fazla tercih edemiyoruz ama e, mümkün olduğu kadarıyla tercih etmeye çalışıyorum tabii ki.
Şimdi dönelim Seval'e. <laughs>
Seval?
Merhaba Seval.
Peki Hakan, sen nasıl bir şey planlıyorsun? Kısa ve net bir şekilde bir alalım.
E, bence etkileyici bir göz yapısı var aslında. E, yanlış bir kaşa rağmen.
<laughs> Yanlış bir kaşa rağmen.
E, e,
Neden yanlış bir kaş? Bir anlatalım mı onu çok az?
bir kere çok e, çizgi halinde olan bir kaş ve e, simetrisi olmayan bir kaş.
Evet.
E, ve çok e, sertleştirici bir e, şey var, biçimi de var aynı zamanda. E, bence çok fazla yakışmıyor aslında ama e, alınma şekli bu. Herhalde çok fazla da bir şey yapı- yapılamıyor. Yani bu alım
Ama iki kaş arasında fark yok mu sence?
e, biraz simetri ama biraz da fotoğrafta şey de var.
Onunla da gülümsemesiyle belki.
Bir açı da evet olabilir.
Evet.
E, ama güzel bir göz yapısı var. Ben biraz böyle o gözleri gölgelendirme yaparak daha güçlü hale getirebiliriz ama öyle çok fazla aşırı bir makyaj e, düşünmedim açıkçası.
Çok, çok. Git. Hı hı.
E, dudak rengini çok böyle geride tutması gereken bir dudak yapısına sahip aslında.
Kesinlikle.
Yani çok böyle iddialı renkler kullanmak bana göre yanlış olur.
Neden yanlış olur Hakan? Onu da anlatalım.
E, dudak yapısı çünkü.
Hı hı.
E, yani çok biçimli ve e, bir dudak yapısı yok. Biraz da diş yapısından da kaynaklanıyor.
Evet. Evet. Ön.
E, o yüzden çok fazla dikkati oraya almamak gerekiyor aslında ama ama çok böyle renksiz dudak da değil aslında.
Evet, bir alt dudağı, evet.
Çok hafif böyle E, sağlıklı dudak dediğimiz renk, renkler vardır.
Renginde.
İşte gibi, evet.
Kırmızı ruju oturtamam diyorsun. Ben Seval'de finalde açıkçası oturdum düşündüm. Taşıyabilecek bir yapısı var. İşte güzel omuzlar, e, bir altmış beş civarında, bir altmış beş, bir altmış yedi civarında gayet normal bir boy. Taşıyabileceği bir, e, vücut yapısı var. Hoş bir vücut yapısı var. Bir de çok meraklı olduğu için ilk defa bir katılımcımızda uzun bir, e, gece elbisesi denemek istiyorum. Merhabalar. Bu hafta Kırmızı Halı'da Türkiye'nin, hatta belki şu anda dünyanın en ünlü, en yaratıcı moda fotoğrafçılarından biriyle beraberiz. Nihat Odabaşı.
<chuckles> Merhabalar.
Biz senin başarılarını biliyoruz bu sektörde olan insanlar olarak ama ben istiyorum ki herkes bilsin. Birazcık senden, e, Türkiye'de ve yurt dışında yaptığın çalışmalardan minik bir şekilde bahsedebilirsek sonra üzerine tekrar konuşacağız. Çok seviniriz.
Galiba sekiz senedir falan fotoğraf çekiyorum ben. İşte birçok insanın bildiği gibi biraz kaza eseri fotoğrafçıyım. Eee, hakikaten evet, bir gün, eee, bir fotoğrafçının seti terk etmesiyle ve benim de başka bir fotoğrafçı bulamamam, eee, yüzünden ben çekmek zorunda kaldım. Eee, bu güzel kaza sayesinde ben, eee, yepyeni hayatımın işi olan bir meslek kazanmış oldum.
Gerçekten.
Tabii, tabii.
E, muhteşem bir gözün var. Yani, e, bu, e, ne okula gidilerek ne, e, çok zaman harcanılarak kazanılacak bir şey değil.
Çok teşekkür ederim.
Bu insanda ya vardır ya yoktur. Ben ona inanıyorum.
Yani ta şöyle bir şey, tabii ki, eee, sahip olduğun bir şey olmalı ama bunu geliştirmek, bunu, eee, eğitmek, bunu büyütmek çok da önemli bir şey.
Tabii ki o ayrı. Evet.
Eee, okulun tabii ki çok faydası var. Keşke ben de okullu olabilseydim.
Teknik açıdan belki yani.
Eee, evet, mutlaka bir şeyler katıyordur ama yok artık o eksiği ben de başka türlü pratikle kapattım, seyrederek kapadım, eee, dergileri takip ederek ka eee, kapadım.
Birçok ünlüyle çalıştın, dünyada da çalıştın aslında. Bu isimleri öğrenebilir miyiz senden?
Eee, yurt dışında kim var? Eee, Elizabeth Hurley benim artık çok sık çalıştığım, eee, eee, evet, çok çok özel ve çok keyifli bir kadın hakikaten ve de çok enerjimizin tuttuğu birisi.
Muhteşem bir kadın değil mi? <laughs> Evet. Tuttu, o çok önemli değil mi?
Evet, yaklaşık biz dört senedir beraber çalışıyoruz. altı ya da yedi kere çekim yaptık. Heidi Klum var, onunla iki kere çalıştım. Linda Evangelista var. Benim en büyük, tabii o da benim en büyük hayallerimden biriydi.
Gerçekten çalıştın mı? Muhteşem.
Biraz hayal kırıklığı oldu ama neyse.
Neden o kadar?
<chuckles> Çok sevimli değilmiş. Biraz, evet, biraz, biraz sert.
Duydunuz mu?
O yüzden pek ölmedim yani, çok bayılmadım ona.
<laughs>
Keyifli. Şimdi de çok yakında Eylül'de bir çok büyük bir ünlü var. O bir sürpriz. Yok, o bir sürpriz.
Söyleyecek misin? Tio, ipucu, kadın erkek.
Ee, çok önemli. Çok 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 önemli. Kadın ve çok önemli birisi. Çok çok özel bir kadın hem de. Hafif Linda Evangelista'ya benziyor.
Hmm. Onun uzunu mu kısanı, kısası mı?
Biraz kısası. <chuckles> Değil ya.
Ha, Kylie? <laughs>
Yine bir model ve sinema oyuncusu.
Vay, çok merak ettik ya.
Ee, çok çok özel birisi.
Peki.
Ee, Los Angeles'ta bir çekim olacak.
Bekleyin görün. <laughs> Süper.
üç gün, dört gün. Umarım iyi geçecek o da.
Tabii nasıl algılıyorsun Türkiye'nin konumunu, konumunu tüm dünyaya baktığında?
Ee, ya bütün bu olanlar, bütün bu yapılanlar çok son derece keyifli, çok güzel şeyler oluşuyor, çok güzel şeyler görüyorum etrafta ama samimiyetle söylüyorum, umut kırmak adına da söylemiyorum. Kendi gerçek hissimi söylüyorum.
Olsun. Lütfen.
Altta bir rasyonele dayanmıyor ve belli bir temele dayanmıyor. Yani dışta bir güzellikler var, dış yüzeyde bir güzellik ve oyunlar var, heyecan verici bir takım şeyler var ama sektörleşmesi adına tabanında çok büyük eksiklikler var.
Hmm. Altı boş diyorsun. Çok önemli bu söylediğin şey.
Ee, fotoğraf sektörü Türkiye'de yerleşmemiş durumda. Ee, Türkiye'de baktığınız zaman fotoğrafçıların rakamlarına baktığınız zaman, ortada dönen rakama baktığınız zaman çok komik fiyatlarda çalışıyor bu ülkedeki bütün fotoğrafçılar, sanatçılar. Sektör yok burada. Yani Photoshop yapan bir sektör yok. Zaten Photoshop'u anlayan bir sektör yok. Photoshop'a hala komik bir yorum yapan bir sektör var. E, yani sadece çevrede laleler görmek, çevrede sadece inekler görmek, e, sadece hoş fashion lab'ler görmek yetmiyor.
Görmek yeterli oldu.
Tabanında bu sektörün kalıcı ve meslek oluşturucu bir takım çözümler yapıyor olmak lazım.
Güzel.
Hani Turquality var tekstilde, e, bir takım destekler var modacılara. Fotoğrafta ne bu? E, niye Turquality'den fotoğrafçı yararlanmıyor? Sadece kampanyaları yapan firmalar yararlanıyor vesaire. Hani bu çok uzun bir şey aslında.
Peki bir şey daha sormak istiyorum. Sektörde yaşadığın zorluklardan bahsedebilir miyiz? Yani bu moda sektörü olarak algılıyorum ben bunu. Sadece fotoğrafçılık olarak bakmıyorum. Genel olarak eksik ve e, olması gereken şeyler nedir sence?
E, çok oturmamış bir sektör dediğim gibi.
Evet.
Çok planlı değil. E, kimse e, ne yapması gerektiğini çok da iyi bilmiyor. Kampanyayı fotoğrafçı mı çıkarır? Reklam ajansı mı hazırlar? Fikri kim bulur? Ya da bu bir ortak çalışma mıdır? E, nerede fotoğrafçının sınırı biter? Nerede başlar? Bunlar ortaya çıkmamış durumda. E, herkes hadi çekelim derdinde. Oysa ki bir markanın yüzünden söz ediyoruz. Aylarca billboardda kalacak, aylarca gazetelerde kalacak bir görselden söz ediyoruz.
İmajından söz ediyoruz bir kere. Evet. Evet.
Markanın yüzünden söz ediyoruz. E, bunlara çok dikkatle bakılmadığını düşünüyorum.
Sergi açmayı düşündün mü?
E, bir sergi projesi var. İnşallah Eylül-Ekim civarında bir şey olacak. Bakalım. Ee, evet, evet, keyifli.
Neler olacak? <laughs>
Yani önce eski fotoğraflarımda bir şey yapmayı düşünüyorum. Ve onun hemen akabinde de bir kitap ve yeni fotoğraflarla oluşan bir şey olacak. E, bu, bu bir meslek. Fotoğrafçı olmak, özellikle moda fotoğrafçısı olmak ayrı bir meslek. Yani fotoğrafçı olmak başka bir şey. Moda fotoğrafı diye kendi başına bir sektör var.
Dünyada var olan bu sektör Türkiye'de yok. Hiçbir moda fotoğrafçısının ne kitabı var, ne bir sergisi var, ne de bu ülkede çekilen moda fotoğrafları sanat olarak algılanıyor. Oysa ki dünyada Helmut Newton'un e, müzeleri var. E, David LaChapelle için fotoğrafları ve kitapları satılıyor.
Bu çok önemli söylediğin. Evet.
Fakat bu ülkede her şey siyah beyaz olursa ya da biraz içinde acı barındırıyorsa, e, başka bir e, koreografiye sahipse e, fotoğraf olarak
Filmlerde öyle değil mi? Evet.